Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size o kadar güzel bir püf noktasıyla geldim ki şaşıracaksınız. Belki de daha önce hiç duymadınız. Gördüğünüz gibi meyvelerim var. Zebzelerim var. Burada fasulyelerim var arkadaşlar. Şu anda fasulye almanın tam zamanı. Ne kadara aldın Gül diye sorarsanız eğer arkadaşlar, ben bunun kilosunu 11 TL'ye aldım. Akşam ayıtladım biraz. Şöyle şeylerini aldım, uçlarını aldım sadece. Haşlayıp turşu yapacağım ben bunu. Bunu böyle ayıtladım ve şurada bir poşetim daha var. Buradaki poşeti de böyle kırdım, ayıtladım. Fasulyeler gerçekten güzel, kılçıksız. Çok taze. Bakın. Hiç kılçık yok, sıfır. Peki bunları mı, bu mu püf noktası diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi salatalık, elma, domates aldım. Biraz dolaba atacağım, biraz belki konserve falan yaparım. Üzümlerim var. Onları da göstereyim. Üzümler de çok güzel gerçekten. Bunların kilosu da 10 TL'den aldım. Gerçekten şahane üzümler. Tabii akşam biraz yedik. Biraz azaldılar. Peki püf nokta bunun neresinde diyeceksiniz. İşte meyveleri gösterdin, sebzeleri gösterdin. Peki püf nokta bunun neresinde Gül diyorsunuz şimdi. Püf noktaya geçmeden önce size bir ayrıntı daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu da bir püf noktası diye düşünebilirsiniz. Eğer meyve aldıysanız arkadaşlar pazardan ve pazarcı hani bazı yerler seçtirmiyor. O yüzden kendileri dolduruyor. Hani istediğin yerden veriyor mu? Veriyor ama kaşla göz arasında uyanıklık yapıyorlar mesela. Ve sana uzattığı zaman ne yapıyor? Poşetin ağzını bağlıyor. Hani orada düşünün arkadaşlar. Bilin ki orada size bir hile uyguladı. Bana uyguladığı gibi. Bakın domatesleri böyle aslında şöyle koyuyor. Hani bu tarafı sağlam zaten. Biliyor çünkü bir yerinde var. Gördüğün gibi gitmiş. Yani bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar.
Konserve yapacağım aslında. Çok önemli değil. Ama bu bilgiyi vermek istedim. Yani içinde vardır. Mutlaka daha vardır arkadaşlar. Eğer dediğim gibi poşetin ağzını bağlıyorsa bilin ki bunda bir hile var. Sizi kandırmaya çalışıyor. Aslında sizi kandırmıyor. Siz her şeyin bilincindesiniz. Ama uyanıklık yapıyor. Hani diyor ki işte ben kandırdım. Öteki dünyayı mesela düşünmüyor. Şimdi gelelim güzel noktaya. Bunların konservesini, turşusunu yaptığım zaman çekeceğim. Belki siz de yapmak istersiniz. Şimdi hemen püf noktasına geçiyorum. Burada biber yok. Biber almayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle kürdan, bildiğiniz kürdan. Bunu böyle poşetin hani bekleteceksiniz ya, hemen pişirmeyeceksiniz ya da dolaba bırakıyorsunuz. Hani 1-2 gün bekletiyorsunuz. Hemen böyle 3 tane, fazla değil. 3 tane kürdan bırakıyorsunuz. Bu kürdan yaptığı şeyi asla aklınız almayacak arkadaşlar. Niye diye sorarsanız çürümeyi önlüyor arkadaşlar. Bunun öyle bir gücü var ki belki başka yerde duymadınız. Ama bu kürdanın çok büyük gücü var. Salatalıklar hani soluyor. Bir zamandan sonra soluyor böyle. Çok eskiyor. Onun için 3 tane, fazla değil arkadaşlar. 3 tane kürdan içine böyle bırakın ve poşetin ağzını bağlayın. Dolaba alın. İnan hiç çürüme falan olmayacak. Ondan sonra hiç böyle yeni alınmış gibi olacak. Domates tekrar öyle. Meyveleri de öyle yapın arkadaşlar. Özellikle biber alıyorsanız, ne tür biber olursa olsun, biber alıyorsanız özellikle bunu uygulayın. İçerisine 3 tane kürdan atın arkadaşlar ve ağzını bağlayın sıkı sıkı. Ee, Ve yorumlara yazın arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Nasıl daha uzun saklıyorsunuz? Hani dolaba alıyoruz zaten hepimiz ama o kadar uzun ömürlü olmuyor. Soluyor, ondan sonra tazeliğini korumuyor. E, ben böyle bir yöntem buldum. Sizinle de paylaşmak istedim. Araştırdım da biraz tabii. Araştırmadan, uygulamadan size asla bilgi vermiyorum. Lütfen yorumlara düşüncelerinizi belirtin. Özellikle bu pazarcıların bize yaptığı hileyi. <laughs> Yani gülmeden de edemiyorum. Hani Gül, niye aldın dersen, ya ihtiyacım vardı ve en ucuz yer orasıydı sanırım. 6 TL almıştım ve gördüğünüz gibi Bursa domatesi değil. Ben Bursa domatesini de aldım. Şöyle göstereyim. Bursa domatesini seçtim. Bakın. Seçtim bunları. Bunda bir sorun yok. Bunlar Bursa domatesi değil. Bakın. Her bir yerinde bir şey var. Hani konserve yapacağım için o yüzden fazla önem vermedim ama normalde bunu zaten sürekli yapıyorlar arkadaşlar. Eğer poşetin ağzını bağlıyorsa onda bir hile vardır. Mutlaka bir hile vardır. Bu da işin püf noktası arkadaşlar. Bu da ikinci püf noktam olsun. Aslında bir püf nokta verecektim ama ikinci püf noktam olsun. Burası benim mutfağım arkadaşlar. Bu da benim derin dondurucum. Böyle göstereyim. Mutfak masası tabi. Pazara gittim geldim ve bazı ürünleri masaya aldım. Böyle bir video yapmak istedim. E, biliyorsunuz ben püf nokta paylaşmasını çok seviyorum. Çünkü bana çok büyük yararı var. E, eminim ki size de yararı olacaktır. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Ve şimdi dediğim gibi hani siz de benim gibi şehirde yaşıyorsanız, şehirlerde ve İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız gerçekten bence çok iyiydi fasulyenin kilosu. 11 TL aldım ve ben gündüz gitmiştim. Hani biraz daha geç gitmiş olsaydım inan daha iyi alacaktım. Belki 8-9'a alacaktım. Düşecekti çünkü. Hani öğlenle akşam fiyatları aynı olmuyor. Mesela 5-5.30 gibi gitseydim gerçekten daha iyi bir fiyata alacaktım. Ama biraz aceleci davrandım. Erken gitmeyi seviyorum ama tıklım tıklımdı pazar. Bunu da söylemek istiyorum. Pazara niye çekmedin derseniz arkadaşlar bir sürü tanıdık var. Hemen hemen herkes tanıyor. Utandığımdan Zaten kimseyle de paylaşmadım YouTube'umun olduğu. Çok nadir, çok yakın kendimi hissettiğim arkadaşlara sadece. Yoksa hiç kimse bilmiyor zaten. Ev halkından hariç. Böyle bugün de böyle bir video yapmak istedim. Kısaca meyvelerin isterseniz kilosunu şey yapayım, hani kaça almışım. Bunu da bilgilendireyim. Hani İstanbul çok pahalı diyorlar ya, kendi yaşadığı şehire göre artık değerlendirirsiniz. Fasulyeyi 11 TL'ye aldım. Üzüm 10 TL'ye aldım. İki çeşit aldım. İkisinin kilosu da 10 TL'ydi arkadaşlar. Salatalığı 8 TL'ye aldım. Salatalığı pahalı aldım. Ama taze salatalık. Elmanın kilosu 10 TL idi. Ve seçtim. Biraz ufak ama güzel, taze. Buradaki domatesin kilosunu ben 6,5'a aldım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 6,5'tu. Bunları seçtim. Bunun kilosu da 6,5'tu. Hani bu şey değil. Yani hepsi çürük değil aslında da. Önlere çok güzellerini koyuyorlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Ben böyle domatesi daha çok seviyorum. Böyle şu domatesden daha çok seviyorum. Bilmiyorum, sulu olduğu için herhalde. Onun kilosunu 6,5 aldım ama bu domatesi unuttum. Ya 6,5'tu ya 6'ydı sanırım ama seçmiştim ben bunu. Böyle arkadaşlar. İncirin kilosu 12 TL idi. Dediğim gibi bir de ben erken gitmiştim. Hani biraz daha böyle 5-5,5 gibi gitseydim aslında daha ucuz olacaktı. Daha çok alacaktım. E, daha bamya çok pahalıydı. Mesela küçük bamyanın kilosu 50 TL idi. 30 ve 25 TL. Hani büyüklüğüne göre. Patlıcanın kilosu 8 TL idi arkadaşlar. Kabağın kilosu 5 TL vardı. Nektari şeftalinin kilosu 10 TL idi. 11 TL. Çekirdeksiz üzümün kilosu 10 TL de vardı. Yani şey de vardı. 12 TL de vardı. Daha ne söyleyebilirim? Aklıma gelmiyor şu anda arkadaşlar. Yani Bence o kadar pahalı değildi. Hani ne kadar pazara götürdün derseniz bayağı götürdüm. 250 TL götürdüm. Hani istediğini aldın mı? Tabii ki <laughs> alamadım. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda böyle. Beğendiyseniz lütfen yorum bırakın. Düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Hiç gocunmam. Hiç kırılmam. Herkese de cevap veriyorum zaten. Hepinizi seviyorum. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abonelikler ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.